Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, Yusuf suresinde dördüncü sayfaya yirmi üçüncü ayet-i kerimeye geldik. Kıssamız devam ediyor. En son üçüncü sayfada Hazreti Yusuf'un kuyuya atılışını, oraya gelen bir kervan tarafından tespit edilip kardeşlerinden satın alınışını, sonra da Mısır'a götürülüp Aziz'e satılışını, Aziz'in de onu götürüp evine, hanımına, bunun, bu delikanlının e, yerini güzel tutalım, yani kıymet verelim buna, bizim bize bir faydası olur deyişini okuduk. Sonunda da Cenab-ı Hak biz ona hikmet verdik e, diye buyurdu. Şimdi bu sayfada ise Züleyha ile arasında yaşanan problem yer alacak. O geçecek. Ee, okuyoruz. Bismillah. Ravede. Bu murat kelimesiyle irade kelimesiyle aynı kökten geliyor. İrade, erade, yuridu, iradeten istemek demek. Ravede mufaale babı olunca ravede hu an nefsihi, yani onun onu kendine istemek, yani ondan murad almak istemek, onunla cinsi olarak e, yakınlaşmak istemek. Biraz bunlar, böyle şeyler tabii edepli ifade edilir. Kâm almak istemek, murad almak istemek, beraber olmak istemek filan diye geçer. Ama özü bu. Ve ravedet hülleti huve fî beytiha. Elleti huve fî beytiha, yani Züleyha, yani İmraetu Aziz. Sure boyunca ondan İmraetu Aziz diye bahsedilecek. Burada ise huve Yusuf fi beytiha, yani Yusuf'un evinde bulunduğu kadın. Elleti huve fi beytiha. Yusuf'un evinde bulunduğu kadın ondan an nefsihi, onun canından, onun işte varlığından, nefsinden e, kâm almak istedi. Ey talebet minhu en yuvaki'aha. Vaka'a yuvaki'u, cami'a yucami'u. Birlikte olmak, cinsi münasebet. Öyle olmasını istedi. Ve gallakatil ebvabe, kapıları kitledi. Aglaka, gallaka, muğlak, kitlemek. Türkçe'de böyle e, anlaşılmaz ifadelere, kapalı ifadelere muğlak denir değil mi? Bu kökten. Evet. Kapıları kitledi, lil beyti, evin kapılarını kitledi içeriden. Vakalet dedi lehu Yusuf'a, heytelek, gelsene bana. Ey helumme. Vellamu littebyini. Ve fi kıraatin bi kesril ha'i, hitelek de okunmuş. Ve uhra bi dammit ta'i, heytülek de okunmuş. Evet, heytelek, hitelek, heytülek okunmuş. Kıraat farklılıkları. Manası helumme, gelsene bana, gel bana e, manalarında.
Evet. Kale Yusuf ise dedi ki me'azallah, Allah'a sığınırım. E'udhu billahi min zalike. Böyle bir şey yapmaktan e, Allah'a sığınırım. İnnehu ellezî işterâni, beni satın alan kişi. İşterâni, beni satın alan kişi. Rabbi, seyyidi, yani efendim. Şimdi Rab kelimesi Kur'an-ı Kerim'de yüzde doksan hep Cenab-ı Hak'tan bahsediyor. Değil mi? Yani Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi. Rabbun Nas, Kul Rabbin Nas, insanların Rabbi. Evet, Allah'tan başka Rab yoktur. Ama köleliğin var olduğu dönemde efendi manasında seyyid, Mevla, Rab kelimeleri kullanılıyor idi. Ama gitgide Rab artık Cenab-ı Hakk'a mahsus olmaya sonradan geçti. Ama Kur'an'da da Rab kelimesinin insan için yani efendi manasında kullanıldığını görüyoruz. Efendi yani kölenin sahibi. Türkçe'de buna sahip de derler, efendi de derler. Yabancı dillerde master, lord, usta filan böyle tabirler var. Evet, benim efendim yani sahibim ahsene mesvaye, benim kalacağım yeri güzel tuttu. Yani bana bu kadar ikramda bulundu. Mukami. Fela ahunuhu fi ehlihi. Ben hiç ona ailesinde hıyanet eder miyim? Yani etmem. La ahunu. Hıyanet etmem hu ona fi ehlihi, onun ailesinde ona, onun bana itimadını, bana olan güvenini sui istimal etmem. Suistimal etmek, kötüye kullanmak. Yani adam bilse bu hizmetkar karısına yan gözle bakacak, onu evine sokar mı? Sokmaz. Buna güvenmiş, itimat etmiş. O itimadı ne yapması lazım? Hıyanet etmemesi lazım. Hıyanet bir güveni, bir emaneti kötüye kullanmak. Evet. İnnehu eşşan, bu zamiruşşandır. La yuflihu zalimun. Nitekim zalimler felah bulmaz. Burada zalimle kastedilen ezzünat, yani zaninin çoğulu, zinakarlar. Bu kalıp nakıs ismi faillerin kalıbı böyle gelir. Hani sacidun süccad, kafirun küffar diye geliyor ya. Bu kalıp ise kadin kudat. Mesela kadı kudat, zani zünat, dahi duhat gibi böyle bir çoğul geliyor. Velagat hemmet bih. Kadın ona e, yöneldi. Yani kasadat minhul cima'a, yani onunla cinsi münasebette bulunmaya iyice yeltendi, niyetlendi. Ve hemme biha kasada zalike. Yusuf da neredeyse ona meylede yazdı.
Levla erra'a burhane rabbihi, eğer o Rabbinin burhanını görmeyeydi, lecama'aha. Cevabı burada. Cema, ca, şeyi yok. Cevabı mahzuf ayette. Burada diye, diyecek ki ve cevabu levla lecama'aha. Eğer Rabbinin burhanını görmeseydi Allah korusun onunla zina ederdi. Onunla beraber olurdu. Yani çünkü çok zorlu bir imtihan bu. Ama ne oldu? Allah burhanını ona gösterdi. Nedir burhanını görmesi? Gâle İbn Abbas, müthile lehu Yakub. Yakup onun, onun önüne, gözünün önüne getirildi, gösterildi. Fedarabe sadrahu ve onun sadrına vurdu, göğsüne vurdu babası. Feharacet şehvetuhu min enamilihi ve parmak uçlarından şehveti çıktı gitti. Tabi bu yine İsrailiyat bir tasvirdir ama bize hani tasavvufta rabıta dediğimiz şeyin ehemmiyetini gösteriyor. Yani Yusuf Aleyhisselam o esnada ne, kimi görüyor? Babasını görüyor. Yani onu terbiye eden kişiyi. Yani bir hocayla bir talebesi arasında, bir babayla bir evladı arasında öyle bir rabıta olacak ki yanlış bir şey yapacağı, yani böyle nefsine uyup da şeytanına uyup da yanlış bir şey yapmaya kalktığı anda hemen o hatıralar, o eğitim, o terbiye, o şey böyle ortaya çıkıp zuhur edip o kimseyi alıkoyacak. Bununla ilgili anlatılan başka kıssalar da vardır. Mesela işte Gönenli Mehmet Efendi'nin talebesi tam yanlış bir yere gidecekken birden hocasını karşısında görüyor vesaire gibi. Bu e, bir vakadır. Ama neticede peygamberlerin ismet sıfatı var, değil mi? İsmet. Yani onları kötülükten Cenab-ı Hak alıkoyar. Ama o kötülükten alıkonmaya da elverişli bir altyapıları vardır. Yani temiz bir nefsi kamileleri vardır. Temiz bir altyapıları vardır. Ona göre güzel bir aileden aldıkları eğitim de vardır. Nitekim on altı on yedi yaşına kadar kardeşinin yanındaydı gibi okuduk. Belki daha küçüktü. Ama bir altyapıyı aldı, bir temiz eğitim aldı. O eğitim sayesinde zaten en başta da maazallah demişti. Ama kadın tatlı dillerle, şununla bununla neredeyse onu düşürecekken Rabbinin burhanını görmesiyle bu işten kurtuldu. Bu da bize ne yapıyor? Yani biz de peygamber olalım, biz de kurtarsın değil bu. Yani biz de o burhanı görelim, biz de o e, o eğitimin o rabıtasını, muhabbet rabıtasını, o takvayı yaşatalım diye bunları Cenab-ı Hak bize okutuyor. Kezalike eraynahul burhane. Ona böylece ona burhanı gösterdik ki linasrife anhu su'e el hıyanete. Ondan kötülüğü def edelim. Sarafe an, birinden uzaklaştırmak. Rabbenasrif anna azabe cehennem. Ya Rabbi bize cehennem azabını bizden uzaklaştır. Sarafe an ile olunca. Evet, su kötülük, yani burada hıyanet. Vel fahşa ez-zina.
Yani burada hem zina günahı var hem de hıyanet var. İkisi birden, yani hem kendisine iyilik yapmış, kendisine cömertçe iyi, iyi davranmış, ihsan üzere olmuş bir insanın ailesine bunu yapmak daha büyük bir hıyanet. Bir de kimle olursa olsun zina. İkisinin birden Rabbim ondan ne yaptı? Uzaklaştırdı. Rabbim herkesten muhafaza eylesin inşallah. İnnehu, o Yusuf, min ibadinel muhlasin, bizim ihlaslı, ihlasa erdirilmiş kullarımızdandı. Burada da kıraatte muhlisin ve muhlasin iki türlü okunmuş. Muhlisine fit taati, taatta ihlaslı kullarımızdandı ve fi kıraatin bi fethil lami ey yani muhlas, yani ihlas için seçilmiş, muhtarin, yani ihlaslandırılmış da deniyor. Ama Celâleyn burada muhtar demiş, yani ahlasanın seçilmiş manasını. Vestebeka, istebeka yarışmak demek değil mi? Sebeka geçti, istebeka festebikul hayrat, hayırda yarışın. Burada da istebeka, seyirttiler, koştular, yöneldiler. Yani badara ileyhi Yusuf lil firari, kapıya doğru Yusuf kaçmak için koştu. Ve hiye, Züleyha ise lit teşebbüsi, onu tutmak için koştu. Yani Yusuf Aleyhisselam buradan kurtulmak, kapının kilidini açacak, çıkacak, kurtulacak o şeyden. Çünkü istemiyor orada kalmayı. O ise, kadın ise onu tutmak için, teşebbüsi, sarılmak, tutmak için koştu. Feemseket, kadın onu tuttu, sevbehu elbisesini ve cedebet ileyha, kendine doğru çekti ve kaddet ve yarıldı, yırttı kamisahu ve gömleğini yırttı, kadde yırttı. Minduburihe, arkadan. Çünkü arkadan koşan birinin elbisesini arkadan tutarsanız ne olur? Arkadan yırtılır. Ve elfeya, şimdi istebeka tesniye değil mi? İkisi kapıya doğru koştu. Elfeya, o ikisi buldular. Bu elfa vecede manasında. Elfa, elfeya, elfet diye gidiyor. Ma elfeyna aleyhi âbâena ayetinde bunun bir kullanımını daha görürüz. Hani ma vecedna aleyhi âbâena, bir yerde de ma elfeyna aleyhi âbâena. Oradan kodlarsanız elfe, elfeya, veceda demek. Karşılaştılar, yani buldular. Seyyideha ledel bab. Seyyid efendiyi, yani kocayı kapının yanında buldular. Yani onunla birden onunla karşılaştılar. Manzara çok çirkin. Hazreti Yusuf'un elbisesi, gömleği yırtık, üstü çıplak. Efendim e, peşinde kadın. Bu vaziyet ne? Fenezzehet nefseha. Kadın hemen kendini temize çıkardı. Nezzehe, yunezzihu tenzih. Hemen kendini akladı. Ben öyle bir şey yapmıyorum falan. Thümme kâlet, yani hemen suçu Yusuf'a attı. Thümme dedi ki, mâ cezâ'u men erâde bi ehlike sû'en. Ailene kötülük dileyen, yani ailene göz diken, ailene zina ile sataşmak isteyenin cezası nedir dedi. Yani hemen karşı tarafı suçluyor ama ne kadar böyle süslü bir söz değil mi?
İlla eyyüscene, ancak hapsedilmek olmalıdır. Yani yuhbese fi sicnin, zindana atılmak olmalıdır. Ev azabin elim, ev azabın elim yahut da elem verici bir azap, yani dövülmek, sövülmek. Elim mü'lim, elem verici, bi en yudrabe, yani sopaya vurulması lazım bunun diye hemen ne yapıyor? Namus taslıyor. Kale Yusuf ise dedi ki hiye ravedetni. Bakın yalanı söyleyenin sözü ne kadar süslü, bu benim çok dikkatimi çeker. Yalan söyleyenin sözü ne kadar süslü. Ma cezâ'u men erâde bi ehlike sû'en illâ eyyüscene ve azâbun elim. Yani önceden hazırlanmış gibi süslü bir söz. Yusuf Aleyhisselam, yani doğru, sadık olanın sözü ne kadar basit. Hiye ravedetni. O beni e, ayartmaya çalıştı. O benden bir şey almaya çalıştı. Evet. Müteberrien, temize çıkmak için dedi Yusuf. Hiye ravedetni an nefsi. O benim, o benden kâm almaya çalıştı. O benden, o bana sataştı. O beni ayartmaya çalıştı dedi. Ve şehide, şahitlik etti o esnada. Şahidun min ehliha. Züleyha'nın ailesinden bir şahit şahitlik etti. İbn ammiha. O da amcasının oğluymuş. Züleyha'nın ailesinden olması tabii Hazreti Yusuf için daha güzel. Çünkü sonuçta e, Hazreti Yusuf'un haklı olduğu ortaya çıkacak. Ruviye ennehu kâne fil mehdi. Onun bir de beşikte olduğu, işte beşikte konuşan birkaç çocuktan birinin o olduğu rivayet edilir. Biri Hazreti İsa, biri o, biri e, bir Cüreyç var. İşte zina ettiği, ettiğiyle suçlanıyor. O esnada beşikteki çocuk konuşuyor. E, öyle bir rivayetler var. Evet, beşikteyken konuşmuş hem de bir rivayete göre. Fekale demiş ki inkâne kamisuhu kuddemin gubulin. Gubul guddam, ön. Eğer gömlek önden yırtılmışsa, şimdi kız kadının akrabası olduğu için kadını savunacak şekilde söylüyor. Önce oradan başlıyor yani. Eğer gömlek önden yırtılmışsa ve hiye e, ayetin sonunu geçmiyor bazen tefsirde. Ve huve minel kâzibin. Adam o zaman yalan söylüyor demektir. Evet. Ve huve minel kâzibin. O zaman e, Yusuf yalan söylüyor. Yani Yusuf yalancılardandır. Ve in kâne kamisuhu kuddemin dübürin. Ama gömlek arkadan yırtılmışsa fekezebet. O zaman Züleyha yalan söylüyor ve huve mines sadıkîn. O zaman Yusuf e, doğru söylüyor demektir. Evet. Dübür de half, arka demek. Felemmâ ra'a kamisahu, kocası, felemmâ ra'a zevcuha kamisahu, koca gömleğin kuddemin dübürin, arkadan yırtıldığını görünce gale dedi ki innehu ey kavluke ma kavleke ma cezâ'u men arade bi ehlike su'en illa yuscelen azâbun elim diye o söylediğin süslü söz dedi min keydikün. Ey kadınlar, sizin hilelerinizdendir, sizin tuzaklarınızdandır. İnne keydekünne azîm. Sizin hileleriniz, tuzaklarınız pek çetin olur. Yani sen önceden böyle bir lafı hazırlamışsın, hileyi tuzağı hazırlamışsın. Karşı tarafın psikolojisine, haleti ruhiyesini etkilemek için bunu böyle söyledin.
Ama gerçek öyle değilmiş. Bak atlatabilseydin, ben hemen girişseydim Yusuf'a, vay namussuz nasıl böyle yaparsın işte deyip sürükleyip götürseydin kadın kurtulacaktı. Kadın rahata çıkacaktı. Ama orada hem de kendi akrabasından biri dur bakalım bu işi çözümlenebilir deyince ne oldu? Ee, yani bir dedektiflik yapmış oldu adeta, bir soruşturma yapmış oldu. Emniyet soruşturması yapmış oldu ve ortaya çıkmış oldu. Yusuf'u, bu nedir? Ya Yusuf'udur. Yani başındaki nida has, hasfedilmiş. Ey Yusuf. Çünkü biliyorsunuz alemler münada olduğu zaman ne olur? Zamme üzere olurlar. Yusuf'u yani ey Yusuf, a'rid an hâzâ. Yani an hâzel emri. Bu olaydan, bu hadiseden yüz çevir. Yani bunu kimseye anlatma. La tezkurhu. Onu zikretme, kimseye söyleme. Li'ellâ yeşi'a, yayılmasın diye. Şuyu bulmasın diye. Evet. Vestağfiri. Sen de ey Züleyha. Bak onun adını bile anmıyor. Sen de günahına tövbe et. Lizenbiki. Günahına tövbe et. İnneki künti minel hâti'in. Çünkü sen günahkarlardan oldun. Hatı günahkar demek. Muhti hata eden demek. Burayı dikkat edin. Hatae günah işledi. Hatı günahkar. El âthimin. Fakat veşteherel haberu. Haber yayıldı. Ve şa'a şöhret buldu ve yayıldı. Şa'a yeşi'u şuyu' şuyu buldu. Ve kâle nisbetun fil medineti. Şehirdeki kadınlar dediler ki, hangi şehir? Medinetu Mısır. Mısır'daki o merkez şehir. Şöyle dediler. Burası mekulu kavl. İki nokta üst üste. İmraatül azizi turavidu fetaha. Aziz'in karısı hizmetçisinden an nefsihi ayartmaya çalışmış. Feta delikanlı yani abd manasında. Yani bir insanın yanında çalışan hizmetçisi. Ama genellikle delikanlı olur onlar. Evet. Hizmetçisini ayartmaya çalışmış. Püh, yani böyle ayıplayıcı, kınayıcı bir şekilde söylüyorlar. Kat şegafeha hubba. O onun o ona aşık olmuş. Yani onun aşkı onun kalbini sarmış gibi manaya geliyor bu. Bunu açıklayacak. Şegafe Yusuf sarmış ha onu hubben sevgiyle. Yani kelimenin özel şeyi bu. Hubben temiz. Yani şagafedeki kapalılığı gidermek için temizdir. Ey dehale hubbuhu şigafe kalbiha. Yani Yusuf'un sevgisi e, Züleyha'nın kalbinin e, zarına geçmiş. Yani kalbini sarmış deriz ya Türkçe'de. Yani kalbini onun aşkı sarıp sarmalamış. Zaten aşk kelimesinin e, sarmaşık manasına geldiğini söylerler. Şigaf, gilaf. Gilaf, kılıf. Bir şeyin zarı, etrafı. İnna leneraha. Ha bunu söylerken inna leneraha fi dalalin mübin. Tüh, biz onu dalalde, büyük bir sapıklıkta, hatada görüyoruz. Bi hubbiha iyyahu. Yani böyle bir hizmetçiyle aşk yaşanır mı? Yani yapacaksa o hani bugünkü ahlaksızlar gibi kendi zümresinden birisiyle olması lazım der gibi. Yoksa ahlaksızlığını şey değil. Bugün de mesela ne yaparlar? Böyle paparazzi şu bu sanki çok ayıplıyormuş gibi. Aa bu bunu şunu yapmış. Aa bu bunu. Halbuki maksat onları gündeme getirmek. Diğerlerinin de maksadı gündeme gelmek. Yani çirkinlikle Meşgul olmak ama sanki ayıplıyormuş gibi yaparlar. Bunların da hali öyle. Nitekim arka sayfada göreceğiz. Yusuf'a diyecekler ki teşvik, onu teşvik edecekler. Bunun dediğini yapsana diyecekler. Yani iş, yani ahlak bekçisi değiller bunlar. Aksine ahlaksızlar. Evet, dokümanımızda da kelimelerimizi tekrarlayalım ki iyice yerleşsin. Öğrendiğimiz kelimeler ravede ahaden an nefsihi, yani ayartmaya çalışmak diyebiliriz. Gallaka kilitledi. Heyteleke gel bana dedi. Rab burada efendi, sahip. İşte master, lord, onları da yazdık. Şeyde de gelecek. Vezkurni inde rabbik. Orada da mesela Rabbinin yanında beni an şeklinde. Mevla manasında. Buraya Mevla'yı da yazabilirdik. Yazalım. Mevla, sahip, efendi. Evet. Seyyidi de yazalım. Evet. Mesva kalacak yer. Makam, mukam. Khane yehunu hıyaneten. La tehunullaha Enfal'de okumuştuk. La tehunullaha ve rasule ve tehunu emanatikum. Emanetlere hıyanet etmeyin. Allah'a ve Resulüne hıyanet etmeyin. Hıyanet nedir özü itibariyle? Emniyeti suistimal etmek. Yani bir e, kişinin kendisine güvenildiği bir yerde kötülük yapmasına hıyanet denir. Evet. Ehil burada özellikle aile demek. Ez-zünat, zani kelimesinin cemisi. Bu kalıba dikkat edin diye özellikle. Başındaki el, el takısını çıkaralım. Ee, kudat mesela o da bu kalıptan. Evet. Müssile lehu, bunun bir benzerini şeyde görürüz. Meryem suresinde. Fetemessele leha beşeran seviyya. Cebrail aleyhisselam Meryem aleyhisselamın yanına geldiğinde bir düzgün bir insan görünümde geldi. Gerçek suretinde gelmedi. Fetemessele leha beşeran seviyya mesela. Messele. Burada da müssile lehu. Ona öyle gösterildi. Ümmületün enamil, parmak uçları. Daha önce Bakara'da okumuş, okumuştuk. Evet. Sarafe anhu kezalike linasrife anhu su'e, uzaklaştırdı, defetti demek. Su kötülük, burada zina manasında, hıyanet manasında. Efendim. İstebeka koştu, yarıştı, seyirtti. Eş anlamlısı olarak badera ila, süratle yöneldi, koştu. Evet, teşebbüs, Türkçe'de teşebbüs diye girişim uyduruldu karşılığı. Bir şeye ilk girişmek, yani bir şey yapmak, teşebbüs etmek. Mesela cinayete teşebbüs etti. Yani o işi yapmak için ona o işe girişti yani. Evet. Tutunmak, yapışmak, sarılmak manalarındaymış burada. Evet. Emseke tuttu, elbisesini tuttu burada. İmsak, oruç tutmaya başlamak değil mi? Evet.
Mesela Ahzab'da emsik aleyke zevceke. Hanımını nikahında tut. Yani boşama. Tut. Emseke. Mümsik aynı zamanda e, cimri. Bir şeyi tutan, vermeyen. Evet, o manaya da geliyor. Cezebe çekti. Cezbetmek, incizap, meczup. Meczup ilahi şeye çekilmiş gitmiş. E, sıyırmış <laughs> diyoruz yani kabaca. Biraz böyle e, cezbeye kapılmış manasında. Gadde yırttı, gudde yırtıldı. Gadde yırttı, gudde yırtıldı olmuş oluyor. Şakka, şukka aşağıda gelecek. Dübur ve kubul, dübur arka, kubul ön. Guddam eş anlamlısı, half eş anlamlısı. Elfa, bunu özellikle çekimini yazdım çünkü e, nakıs fiilden if'al babı. Elfa, elfeya, elfev. Elfet, elfeyeta, e, elfeyne, elfeyte, elfeytuma, elfeytüm, elfeytü, elfeyna diye gidiyor. Elfeyna. İşte elfeyna âbâena diye orada da aklınızda bulunsun. Elfa vecede demek. Nezzehe temize çıkardı. Aynı zekka gibi. Burada yazmamış ama zekka gibi. Hani elem tera ilellezine yuzekkûne enfusehum. Kendilerini temize çıkaranları görür müsün? Gördün mü diyor ya. Felâ tuzekkû enfuseküm. Nefislerinizi tezkiye etmeyin. Evet. Burada tam o manada. Yani e, Züleyha kendini tenzih ediyor. Kendini temize çıkarıyor. Halbuki suçlu. Evet. Secene yescünü bir dahaki sayfada da geçecek. Hapsetmek. Le yescununnehu hatta hin. Onu bir süreye kadar hapsedecekler. Le yuscenenne hapsedilecek gibi. Secene yescünü. İsim olarak da sicin hapishane demek. Secene yescünü yuscenu meçhul hali. Hapsetti, hapsedildi, hapsedilmesi. Evet. Sicin hapishane isim. Elim, hep elimi Celâleyn'de mü'lim, elem verici, can yakıcı. Evet, yani bazen şöyle yorumlar olabilir. Hani insan alıştı mı artık azap gelmez. Mesela artık insan alışır güneşin altında durmaya. Güneş artık onu yakmaz. Ne bileyim falan filan. Cehennem öyle değil. Cehennemin azabı devamlı elim, azim, mukim, mühin bu sıfatlarla o yüzden zikrediliyor. Hafife alınmasın diye. Müteberriyen aynı nezzehe gibi. Müteberrihen, müteberrien beri olduğunu ortaya koymak için. Teberra'e, birinden beri olduğunu söylemek. Beri olmak. Evet. İyileşmeye de bür denir. İyileşmek. İbra, borcunu silmek. Mesela ibra. Yani falanca benden borçlu değildir. İbra ettim onu. Evet. Ebra, ebra'e. Evet. Burada da Hazreti Yusuf için hal halinde. Mehd, beşik. Utlubul ilme minel mehdi ilel lahd. Mehd, beşik. Beşikten mezara kadar ilmi tahsil edin diye bir söz var. Mehd, beşik. Mihat, Kur'an'da geçiyor. Yine yatak, döşek. Mehhede, temhid, hazırlamak. Evet.
Şa'a yeşi'u şuyu' yayıldı, yayılmak, şuyu bulmak, ifşa olmak. Evet, şuyu'u vuku'undan beter. Şöyle bir şayia var mesela. Hani henüz kesinleşmemiş bir haber mesela. Ne diyor? Şayia. Şayia. Mesela bugünlerde ne bir şayia var? Çocukların kaçırılıp satıldığına dair işte şayia. Kesinleşmemiş ama yayılmış. Acayip yayılmış. Yüz binlerce paylaşılmış. Şayia olmuş. Evet, şuyu'u vuku'undan beter. O kadar çirkin bir şey ki vuku bulmasına gerek yok. Şuyu bulması yeter. Aynı bu hadise gibi. Nisvetün kadınlar, nisa gibi. Şagafeha hubbada sevgisi kalbine işledi. Sevgisi kalbine işledi diyebiliriz Türkçe'de. Şimdi Arapçada zaten bunları karşılaşmışsınızdır silsilede. Böyle temyizler şöyle çözülür. Şagafe hubbuha. Şagafeha hubba. Değil mi? Şagafe hubbuhu mesela fi kalbiha ne oluyor? Şagafeha hubba oluyor. Evet. Burada da müteradifler vaka'a cami'a, heyte helümme, rabbun, seyyidun, mevlen e, gibi tabirler. Hemme kasade yöneldi. Himmet etmek bu kökten geliyor. E, hem aynı zamanda gam manasına da gelir. Yani gele, bu isim olursa yani ne olacak diye bir gelecek endişesi taşımaya hemmün denir. Hemmün, gammun. Gam geçmişle ilgili, hemmün gelecekle ilgili olurmuş. Ama burada yönelmek. Mesela himmetini âli tut. Yani çalışmanı böyle bir hedefini yüksek tut manasına gelir. Âli himmet, uluvu himmet gibi tabirler vardır. Kadde yırttı, gudde yırtıldı, şakka yırttı, şukka yırtıldı aynı. Elfa vecede yukarıda anlattık. Leda yanında, inde, ledun değil mi bunlar? Leda, leda. Secene yescunu, habese yahbusu. Bunu söyledik. Gubul, guddam. Evet yukarıda bir de ne vardı? Dübur, half vardı. Guddam ön. Hatı günahkar, asim. Yani hatı'ı muhtı ile karıştırmayın. Burada şöyle bir prensibimiz vardı. Ne diyorduk? Türkçe'ye geçmiş kelimeler hem dezavantajdır hem avantajdır. E, avantajı ne? Hata kelimesini bilmemiz bir avantajdır. Ama bunu hata zannedersek hata etmiş oluruz. O zaman dikkat etmemiz lazım. Hatı günahkar demek. Feten burada delikanlı, genç manasına gelmekle birlikte hani e, Ashab-ı Kehf'ten de öyle bahsediyor değil mi? İnnehum fityetun. Fitye yani gençler. Onlar köle değildi. Genç manasına da geliyor ama köle manasına da geliyor. Mesela Hazreti Musa ve izgâle Musa li fetahu. Hizmetkar yani hizmetkarı. Ama burada Hazreti Yusuf hizmetçi değil, köle. Şigaf da gilaf demekmiş. Yani bir şeyin zarı. Gilf, gilaf, aglef, gulf. Yahudiler ne diyorlar? Ve kâlû kulûbunâ gulf. Bizim kalplerimiz e, kılıf içinde katılaşmış. Yani böyle senin lafların bize ulaşmaz diye böyle karşı tarafla alay edici bir ifade kullanıyorlar. Kulûbuna gulf diyorlar. Evet. Bel dabe Allahu. Hayır Allah yani siz öyle, öyle Allah Allah onları o hale getirdi sizin zulümlerinizden dolayı diyor Cenab-ı Hak. Peki efendim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.